İyi günler arkadaşlar. Bugün Dream League 23'te bir transfer yapacağız. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Evet, burada ajan bölümüne geliyoruz ve 350 elmasımızı veriyoruz. Bakalım kim geliyor? Evet, 11 numaralı formasıyla Lorenzo Pellegrini geliyor. Hayırlı uğurlu olsun diyelim, takımımız 74.9 seviyeye ulaştı. Şimdi Pellegrini'yi kadroya alıyoruz arkadaşlar ve kadromuzda tam 8 tane efsanevi oyuncu bulunuyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.